Sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise A artı B kaçtır? Sonsuz elemanlı olduğunda ne yapıyorduk hatırlayalım bir. X'lerin katsayıları y'lerin katsayılarının oranına eşit olacak. Onlar da sabitlerin oranına eşit olacak. İlk başta biz şunları bir kere sıfıra eşitlemek için 3'ü getirdim bu tarafa. Eksi 3 olarak geldi. Burası artık 0 oldu. 6'yı getirdim. Eksi 6, o da 0 oldu. Şimdi x'imin katsayısı a eksi 4. Diğer tarafta diğer denklemimde 3. Kime eşitmiş? Y'lerin oranına 2 bölü eksi parantezinde işareti de alıyorum, unutmuyorum. B artı 1'in oranına. O da kime eşitmiş? Sabitlerin oranına. Eksi 3 bölü eksi 6'ya. Biraz düzenleyelim. Şu eksiler gidecek. 1'e 2 yapsın. Şimdi içler dışlar çarpımı yapacağım. A eksi 4 bölü 3 eşitmiş 1 bölü 2'ye. 2A eksi 8 eşitmiş 3'e. 2A eşitmiş 11'e. A eşitmiş 11 bölü 2'ye. Denklem çözdüm. Şimdi geldim karşı taraf diğer B'yi bulmak için. 2 bölü önce eksiyi dağıtalım. Eksi B'ye eksi 1 eşitmiş 1 bölü 2'ye. 2 kere 2 4. İçler dışlar yaptım yine. Eksi B'ye eksi 1. B'yi bu tarafa attım. B geldi. 4'ü karşıya attım. Eksi 1 vardı. Eksi 4 yaptı. B eşit oldu. Eksi 5'e. Şimdi A artı B'yi soruyor. Yani 11 bölü 2 artı eksi 5'imi soruyor. Bunun gizli paydası var. 1 payda eşitleyelim. 11 bölü 2 artı eksi 10 bölü 2'den eşit oldu sonucum 1 bölü 2'ye.